Almanya'da aşırı sağcı grupların sayısında kayda değer bir artış yaşandığı bildirildi. Almanya Anayasayı Koruma Teşkilatı'nın 2023 yılı raporuna göre, ülkede potansiyel aşırı sağcıların sayısı geçen yıl 40.600'e yükseldi. Bu rakam bir önceki yıla göre %4,6 artışı temsil ediyor. Ayrıca, şiddet yanlısı olarak sınıflandırılan aşırı sağcıların sayısı da %3,6 artarak 14.500'e çıktı. Almanya İçişleri Bakanı Nancy Faeser ve Anayasayı Koruma Teşkilatı Başkanı Thomas Haldenwang tarafından Berlin'de düzenlenen basın toplantısında açıklanan raporda, aşırı sağcı grupların göç ve uluslararası çatışma korkularını kullanarak destek tabanlarını genişlettikleri vurgulandı. Rapora göre, 2023 yılında aşırı sağcıların işlediği suçlar %22,4 artış göstererek 25.660 olarak kaydedildi. Ayrıca, şiddet olaylarının da %13 artışla 1148'e çıktığı belirtildi. Özellikle Reichsbürger adı verilen imparatorluk vatandaşları olarak bilinen aşırı sağcı grupların sayısının da 2500 artarak 25.000 kişiye ulaştığı ve bunlardan 2500'ünün şiddet eğilimli olarak sınıflandırıldığı raporda yer aldı. Almanya'da artan aşırı sağcı faaliyetler, yetkililer tarafından yakından takip edilerek önlem alınması gerektiği vurgulandı.